Herkese merhabalar. Bahis Gemisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Spinco sitesini detaylıca incelemeye çalışacağım arkadaşlar. Bu videoda neler yer alacak? Spinco sitesi güvenilir mi değil mi? Buna bakacağız. Sahte siteyle farkını anlatacağım ben size. Kısaca oyunlarına bakacağız. Kampanyaları neler? Bunlara bakacağız. Ve bizimle alakalı veya siteyle alakalı herhangi bir sorun yaşandığında çözüm süreçleri neler? Bunları kontrol edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle gelin isterseniz sahte siteyle güvenilir sitenin farkını anlatayım size. Arkadaşlar, sahte sitelerde aynı Spinco gibi yatırımcıları yüksek siteleri kopyalıyorlar ve insanları orada dolandırıyorlar. Şöyle söyleyeceğim arkadaşlar size. Spinco sitesinin gelin güvenilir olup olmadığını nasıl anlayacağız? Sahte siteyle farkını anlatayım size, göstereyim. Bakın öncelikle lisansı var mı yok mu bunu kontrol edeceğiz. Baktık burada lisansı var. Ve burada lisansının amblemini göreceğiz arkadaşlar. Buna tıkladığımızda aktif olup olmadığını söyleyecek bize. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sitenin domaini güncel ve aktif. Yani Spinco sitesi güvenilir bir site diyebilirim. Sahte sitelerde şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Mesela buraya herhangi bir şekilde şöyle bir şeyler yazıp şu şekilde de şifre belirlediğimde üye girişine bastığınızda hemen yatırım ekranına yönlendiriyor bizi. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bakın güvenilir bir sitede böyle bir şey olmadı. Gelin herhangi bir sorun yaşadığımızda nasıl bir çözüm süreçleri var size hemen onu göstereyim. Burada sizden istenilen bilgileri eksiksiz ve doğru bir şekilde giriyorsunuz ve burada hangi departmanda sorun yaşıyorsanız onu seçiyorsunuz. Robot değilim işaretledikten sonra görüşmeye başla dediğiniz an sizinle hemen bir müşteri temsilcisi çözümünüzü gidermek adına iletişime geçiyor. Gelin bir de oyunlarına göz atalım. <clears throat> Burada canlı oyunları var arkadaşlar. Size kısaca onları göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar, birçok canlı oyunlar oynayabileceğiniz seçenekleriniz mevcut. Burada popüler canlı oyun masaları var.
Şuraya gelelim. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok oyunu mevcut. Bir de kampanyalarına bakalım arkadaşlar. <clears throat> Sitede yüzde üç yüz yatırım bonusu var arkadaşlar. Tüm alanlarda geçerli yüzde otuz yine kayıp bonusumuz mevcut. Burada ilk dört yatırımınıza özel yüzde dört yüz hoş geldin bonusu yer alıyor. Yine her yatırımımıza özel yüzde otuz artı yüzde on kayıp bonusumuz var. Birçok bonus var arkadaşlar. Siz kendiniz bunu incelersiniz. Yine canlı gazino alanında da bonusları var. Sitenin spor alanında var. Turnuvalar alanında mevcut. Bunun dışında size şuradan bir de şu oyunlarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi birçok slot mevcut arkadaşlar. Sitede on binden fazla oyun mevcut. Şöyle görüyorsunuz. Burada da sağlayıcıları var arkadaşlar. Sitenin oyun sağlayıcıları. Gördüğünüz gibi birçok sağlayıcıyla çalışıyorlar. Spinco sitesiyle alakalı söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine Spinco sitesinin güncel ve orijinal linkini bu videonun altına ekleyeceğim. Dilediğiniz zaman üye olup istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden bol şanslar diliyorum. Bol kazançlarınız olsun.